Ve El Fena Meydanı'ndan, Marakeş'ten herkese merhaba. Elimi görüyorsunuz. Şu an gölge, güneşi kapatmak zorundayım. Çünkü şu an kırk beş derece sıcaklıkta e, beton bir meydanın üstünde dolaşıyoruz. Burası bir kaos meydanı. Daha bol bol çekeceğiz. Hele şu sıcağı bir geçirelim. Şu an fel fenayız. Gerçekten meydan el fena, biz fel fena. Bu espriyle de Marakeş başlasın. Evet, El Fena Meydanı'nda şimdi Zeytun Kafe diye bir yere oturduk. Terasında böyle yukarısından soğuk sular akan çok güzel bir kafe. Şimdi ben burada kefta yiyorum. Ee, Ebrar'a da pişi söyledik. Bir de mango suyu söyledik. Ve biraz da şakacılar. Getirdiler buraya. Dediler ki balık mı söylemiştiniz? Dedim hayır, balık söylemedim. Ne söylediniz? Kefta söyledim dedim. Köfte yani. Dedi ki tüh, yeniden hazırlayacağız, on beş dakika daha bekleyeceksiniz dedi. Diyorum ki kaldır bir bakayım. Yok, on beş dakika bekleyeceksiniz. Neyse hatamız için özür dileriz falan diyorlar. E tamam hadi yeniden hazırlayın dedim. Bir kaldırdılar. Benim siparişim. Yani açken bu komiklikler, şakalar da bilmiyorum gerek var mıydı yok muydu. Ama güzel gözüküyor. Tadına bakalım, sonra yine konuşuruz. Hemen bakalım mı? Şimdi bakalım, tamam. Hmm. Yani normal köfte ama biraz daha böyle şey, pütür pütür ağızda dağılan bir köfte. Bir de şöyle bir sosu var. Bezelye ile beraber gelmiş. Ben beğendim. Çok güzel.
Marakeş'in Suk diye geçen pazarındayız. Burada deri, çanak, çömlek, tahtadan yapılmış, demirden yapılmış, hasırdan yapılmış her şey aklınıza gelebilecek. Hepsinin de ayrı bir bölümü var aslında. El emeğiyle yapıyorlar. E, videolara çekmeye çalışıyoruz ama bazen tepki de gösterdikleri oluyor. Ama çekmeye çalışacağız. E, gerçekten el emeği yani.
Evet, az önce yediğimiz kefta dişimizin kovuğunu bile doldurmadığı için hemen geldik El Fena Meydanı'nda e, Moroccan pizza yiyoruz. Moroccan pizza dediğime bakmayın, dümdüz gözleme. Patatesli gözleme. E, bakalım nasıl olacak tadı. Bir bakalım hemen. Hmm, sıcak. Hı? Vallahi dümdüz patatesli gözleme. Thank you. Dümdüz patatesli gözleme. Ama güzel. Güzel, sevdik. Burası bildiğiniz kaos. Yani her yerinde bir şey var. Her yerinde bir ses var. Her yerinde bir şov var. Ama şunu söyleyelim. Birazcık gözünüzü çevirdiğinizde şovlardan birine ya da dans edenlerden birine anında yapışıyorlar ve sizden para istiyorlar. Dikkatli olun. Hiçbir şekilde direkt yolunuzda devam edin. Eğer vermek istemiyorsanız tabii. Ama yani özellikle akşamüstünden sonra bu meydan inanılmaz bir şeye dönüyor. Haberiniz olsun. Burada gezinirken de dikkatli olun. Evet, biraz önce yılanla fotoğraf çekildim. Tabii bunu Ebrar çok korktuğu için videoyu alamadı. Sadece fotoğraf çekebildi. Ee, yılanla fotoğraf çekilmek için anlaşmanız lazım. Önden ne kadar olduğunu anlaşmanız lazım. Yoksa boynunuza doladıkları gibi anında fotoğraf çektirmeye çalışıyorlar. Ve ondan sonra pazarlık çok zor olabilir. Ben baştan yüz dirheme anlaştım. Yani on euro gibi bir şey yapıyor. Belki daha da e, aza indirebilirdim ama e, çok böyle hani, muhatap olmak istemedim ama yüz dirheme ben gayet güzel bir yılan fotoğrafı çekildim. Evet, şimdi Kutubiye Camisi'nin önüne geldik. Zaten El Fena Meydanı'ndan hemen yürüdüğünüzde bir beş dakikalık mesafede burası. İçine girebilirsiniz. İçine girerken dikkat edin. Ee, kısa kollu tişörtler ya da askılılar ya da şortlar kabul edilmiyor. İçeriye girerken daha uzun e, kollu bir şeyler tercih etmeniz lazım. Halimizden gördüğünüz üzere biz içeri giremedik.
Asla kural yok. Her yerde bir kaos. E, yaya geçidi için ışık yeşil yanmadı bile.
E, dört araba birbirine çarptı. Hiç kimse inmedi. Herkes geri çekildi tek tek yavaş yavaş. Çat çut arabaların <laughs> her yerleri kırıldı. Ya inanılmaz bir yer ya. Ya gerçekten böyle bir kaos görmedim ben.
Her saat başı size bu şeyi update edeceğiz herhalde, bilmiyorum. Ama her saat başı bir saat sonra inanılmaz bir kalabalık, ya kalabalık daha da artıyor. Aksiyonlar daha da artıyor, sesler daha da artıyor, ışıklar daha da artıyor. Yani El Fena Meydanı tam akşam üzeri, güneş batmadan önce ve geceye kadar muhtemelen vaktinizi geçirebileceğiniz bir yer. Burası gerçek bir kaos. Az önce Ebrar da anlattı. Arabalar birbirine çarpıyor. Sonra geri dönüyorlar ve devam ediyorlar hayatlarına. Çok enteresan yani ve bu düzensizlik bazen de çok güzel oluyor.
Meydanda Kesabin diye bir kafeye oturduk. Tam meydana bakıyor. Böyle sandalyemizle birlikte meydanı izliyoruz. Bir yandan soğuk kahve içiyorum. Elinde erişte çay içiyor. Ericinki on sekiz dirhem, bir nokta seksen euro. Benimki de yirmi beş dirhem, iki buçuk euro. Kahve lezzetli, gayet güzel. Meydan da keyifli. Oh!
Ve Marakeş'in en güzel noktalarından biri Jardin Majorelle'deyiz. Yani Majorelle bahçesindeyiz. Burası bin dokuz yüz yirmili yıllarda Fransız sanatçı Jacques Majorelle tarafından tasarlanmış ve ardından Yves Saint Laurent burayı satın almış. Ve Yves Saint Laurent e, ölmeden önce vasiyetinde küllerinin tam olarak bu bahçede saklanmasını istemiş ve öyle de yapılmış. Ve şimdi burası bir müzeye dönüştürülmüş. E, girişleri de yüz yirmi dirhem. Bir de ayrıca Yves Saint Laurent Müzesi var. Şu an bakımda olduğu için biz giremedik. Ona da ayrıca yüz dirhem ödüyorsunuz. Ee, bir de Berberi Müzesi var buranın içinde. Ve e, çöl sıcağında inanılmaz ferah, e, tertemiz bir bahçede geziniyorsunuz efendim.
Bahçe çok tatlı. Her bir yeri ayrı güzel. Ee, sabah saatlerinde gelinmesi gerekiyor. Saat sekizde açılıyor. Saat sekizde kapıda olun bence. Çünkü e, biz on buçukta geldik. yirmi dakika sonra anında iki kat e, daha kalabalıklaştı. İçeride Yves Saint Laurent'in mağazasını, hediyelik eşya yerini yapmışlar. Arkadaşlarına gönderdiği kartpostalları da benzerlerini de satışa sunuyorlar. E, bilginiz olsun. Orayı da gezmeden kesinlikle geçmeyin. Ee, içeride bir de kafe var. Biz şimdi birazdan kafeye oturacağız. Orada da yine e, görüşürüz. Kafe Majorelle'e oturduk serinlemek için. E, ben limonata içiyorum. Erinç de Ice Americano içiyor. E, fiyatlar bir tık pahalı ama öyle çok da değil. Benimki kırk beş dirhem. Erinç'in e, kahvesi de hemen hemen aynı. Bir de suyu da ikram getirdiler. E, ortam güzel. E, bir de limonata da efsane. Biz şu an biraz keyif yapıyoruz.
Şimdi e, Marakeş'te çok lokal bir yere geldik. Yerin adı Pıknık. Pıknık. Yani pikniğin ığlısı gibi düşünün ve ayrı. Pıknık. Burada enteresan bir şekilde baget denilen kapalı pide gibi bir şey var. Bu ikinci bu arada da <laughs> yedim, bir tane daha söyledim. Çok beğendiğimiz için çekiyoruz. dört euroya söyledik. E, fiyatları da gayet uygun. Hamburgerler var mesela üç euroya. E, o yüzden burada da yiyebilirsiniz. Bir de Marakeş'in şöyle bir güzelliği var. Yemekleriniz asla soğumuyor. Yani bırak Git işlerini hallet, bankadan paranı çek gel. Ee, yemek yine sıcak. O yüzden bu konuda rahat olabilirsiniz ama kolalar da çok çabuk ısınıyor. Bu da haberiniz olsun. Ee, burada lokal bir yerde yemek isterseniz Pıknık bizim size tavsiyemiz.
Le Jardin diye bir yere oturduk. Buranın gizli bir bahçesi var. E, dışarıdan baktığınızda bu kadar gösterişli değil. E, gün ışığında gelmenizi tavsiye ederiz. E, çünkü karanlıkta sadece mum ışığıyla e, aydınlanıyor burası. Biz e, sadece bir şeyler içiyoruz. Yemeği başka bir yerde yemiştik. E, ama mekan gerçekten e, çok güzel. E, mutlaka gelin bence. Fiyatları da makul. Otelimizin adı Riyad Jama El Fena. İki riyadı var. Ee, diğer riyadın görsellerini de ekleyeceğiz. Biz ikincisinde kalıyoruz. Üst katlarda da odalar var tabii. Ee, bizim odamız en büyük oda diye geçiyordu. Ama tabii diğer odalar e, nazarında hepsi aslında küçük. Bu da büyük olmasına rağmen boyutu biraz küçük tabii. Ama çok temiz ve güzel. Çalışanlar da aşırı ilgili. Bir de böyle küçük bir havuzu var. Buna da Riyad deniyor. Akşamları, gündüzleri burada serinleyebiliyorsunuz. Kahvaltıyı da diğer Riyad'ın terasında veriyorlar. Hemen fiyatından da bahsedelim. İki gece için bin dokuz yüz lira verdik. Kahvaltı dahil. E, linkini de aşağıda paylaşacağız. Biz çok sevdik burayı. İki e, şeyi de Riyad'ı da kullanıyor olmamız e, zaten orası mükemmeldi fotoğraf açısından. Biz çok sevdik. Bence burayı tercih edebilirsiniz.
Evet, biz Marakeş Havalimanı'ndan Marakeş'e veda ediyoruz ve videoyu burada bitiriyoruz. Marakeş bizim için farklı bir yere koyduğumuz bir yer oldu.
Evet.
Yani diğer şehirlerle çok kıyaslanmayacak enteresan bir deneyim yaşadığımız bir yer oldu. Ee, bu kaos bende biraz bağımlılık yarattı.
Hoşumuza da gitti.
Evet, evet, hoşumuza da gitti. En son e, El Fena Meydanı'nda böyle şey yapıyordum yani, keşke bir daha mı gelsek acaba falan diyordum. Ee, biz vallahi sevdik Marakeş'i.
Evet. Tekrardan da gelmeyi düşünüyoruz.
Evet, bir daha böyle bir Fas turu yapacağız. Casablanca, işte Şavşan falan gibi bir tur yapmayı planlıyoruz.
Planımız var.
Ve biz e, şeyi, Marakeş'i gezdiğimizi size aktarmaya çalıştık.
Umarım beğenirsiniz.
İnşallah beğenmişsinizdir. Ve
Kanala abone olmayı, yorum yazmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.
kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.